Ama o ip onu ne kadar kurtarır oğlum ya?
Ama çekiştiriyor ya baba sağlam mı diye. Besmele çek, besmele, besmele.
Çıkıyor.
Spiderman.
Bak orada bir tane de anne var.
Yok, anne mi var orada?
Bak.
Ay inşallah çocuk yoktur.
Çocuk da var. Başkasının balkonu.
Bu bağlama yanlış yapıyor. O boğar esas ya.
Abi o bize bir şey de var. O kadın oraya niye bağlıyor onu anlamadım abi. O ip ne yapar ki ona ya?
Yani son dakika kurtarma operasyonu. Ha, farklı.
Çocuk nasıl tek başına çıktı?
Orada biri daha var.
Ve sabah buradan çıktım, ben işe gittim. Eşim beni saat 8.30'da aradı. Dedi ki işte Mustafa dedi, evin önüne dedi su gelmeye başladı. Dedi eve gel dedi. Sel olabilir dedi. Tabii ben oradan çıkıp eve geldiğimde diz seviyesi su vardı. Eve girdim, çocukları sordum. Dedi ki üst kata bıraktık dedi. Tamam dedim, sen ne yapıyorsun içeride dedim. O arada kapıyı kapatmıştı. Mutfağa geldik buraya. Bir iki bir şey soruyordum. O zaman bir cama bakayım dedim. Cam artık yarıya kadar su dolmuştu. Yani biz evin her tarafı su dolmaya başlayınca panik yaptık. Odalara falan gezmeye başladık. Çıkış kaçış yolu aradık. Yok tabii yukarılardan da çok sesler gelmeye başladı. Yani en son evin içerisinin de dışarıdaki su seviyesini dolmasını bekledim ki camdan çıkabileyim diye. Çünkü kapı basınçla bükülmüştü. Yani dışarı çıkamıyorduk hiçbir şekilde. En son çare buradan ip attırmayı düşündüm işte. Yukarıdan üst kattaki komşular, Rabia yengeyle işte diğer komşularımız falan ip attılar bize. Camı açarak evin içindeki suyu doldurdum ve kendimi yukarı çıkarttım. Eşimi de buradan bağlayarak beline kendim yukarı çıkartmak zorunda kaldım. AFAD yanaşamadı. Yani buradan öyle bir dere gidiyordu ki hani anlatmak mümkün değil yani. Bunu Allah kimsenin başına vermesin yani.
Bir anda eşim geldi zaten. Kapıyı açtığımda bayağı bir su gelmişti zaten. Yani biraz nasıl desem sana dönüş olmayan bir yoldaydık biz zaten. Kapıyı tekrar ikimiz zor kapattık yani. Hani fazla su almasın diye. Sonra bu yani bir baktık gittik daha çok yükselmeye başladı. Ondan sonra camlardan su girmeye başladı. Çok yükselmeye başladı. Sonra gittik bir kapıya gittik. Eşim beni sırtında götürdü kapıya kadar. Çünkü buralarımıza kadar su vardı bizim.
Kapıya kadar gittiğimizde kapı açılmadı. Sonra eşim beni tekrar sırtıyla mutfağa bıraktı, mutfağın üstüne. Çünkü mutfağın üstüne kadar su dolmuştu. Biz burada kaldık, artık ölüyoruz dedik. Bir yakın çevrelerimizi aradık. Yani helallik istedik herkesten. Sonra birbirimizden helallik aldık orada. Ondan sonra tekrar bir kapıya eşim yöneldi, bir şey yok. Tekrar bir camı açtı, baktı olacak gibi değil. Çünkü camlar artık hani tutmaz hale geldi. Oradan da sular giriyordu. Biz bir buraya geldik, camın oraya baktık, çıkış yolu yok. Oraya gittik yok, buraya gittik yok. Ölüyorduk ama. Ama tamam, yolun sonuna geldik yani, bitti artık. Bir taraftan da komşularımız ip sallıyormuş. Onu hiç görmedik çünkü biz korktuk. Yani işte ilk önce eşim çıktı, komşularımız ip sarktı. Onu çektiler. Sonra eşim de ben belime ip bağladım. Eşim de beni çekti o şekilde, çok korktuk yani. Öleceğiz zannettik. Canımızı zor kurtardık. Yapacak hiçbir şey yok. Sonuç bu, sıfırdaydık. İyice de sıfıra düştük. O yani o korkuyu hiç anlatamam. O korkuyu yaşadık. Bir de onun içinde kaldık. Biz zaten biri Kıyıcık'ta yaşadık felaketi. Aynı böyle bizi başkaları yine kurtarmıştı. Bu da iki oldu. Allah beterinden korusun. Yani herkese de Allah yardımcı olsun.